Kilise Tepe'nin hemen bir alt kotundayız. Teraslar halinde yukarı kadar çıkıyor ve burası terasların çoğu duvarlar örülerek zeytinlik yapılmış. Fakat burada bir bölüm var, çok ilginç. Burada bir duvar izi var. Düzgün yapısıyla dikkati çekiyor. Tam bilemeyeceğim ama Helenistik döneme kadar uzayabilir. Burada belli ki bir tahkimat yapılmış bir duvar izi veya başka bir binanın temel izi var. Bu duvar burada enteresan.